Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün eFootball 22 nasıl daha iyi olabilir, neler düzelirse bu oyun daha iyi olabilir. Bunları konuşacağım arkadaşlar. Umarım fikirlerim sizin de kabulünüzü görür diyeyim yani. Arkadaşlar eğer katılmadığınız fikirlerim varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şimdi direktmen konuya girecek olursak ilk başta arkadaşlar eFootball 22'nin bence sorunlarından başlanmalı. Şimdi oyunun sorunları çok fazla olduğu için de hemen hepsini düzeltmeye değil de oyuncuların bence şikayet ettikleri büyük problemlere odaklanmalılar. Çünkü oyundaki bütün problemleri aynı anda yani bu Konami'yi biliyorsunuz arkadaşlar. Hani bir güncelleme yaparken diğerini bozan bir firma olarak geçtiği için hani mesela bir bakıyorsunuz başka bir şey bozuluyor. Yok o bozuluyor. Yok bu sorun çıkıyor. Bu sorun çıkıyor. Aynı FIFA Online 4 gibi bence. Tabii bu benim fikrim arkadaşlar. Şimdi mesela eFootball 22'de ben asıl sorunları, gözüme çarpan asıl sorunlar şu arkadaşlar. Direkt ben bir genelleme yapmayacağım. <clears throat> Şimdi şöyle, eFootball 22'de arkadaşlar öncelikle bir oyuncu kontrolleri sorunu çok bariz bir hata arkadaşlar. Hani saçma sapan kontroller, saçma sapan hareketler edebiliyor. Oyuncu sanki böyle koşarken patinaj çekiyormuş gibi. Şimdi size onu nasıl anlatabilirim? Sanki böyle yerinde koşuyormuş gibi biraz da. Hani böyle duraksayıp koşmak gibi bir saçma olaylar gibi şeyler benim gözüme çarptı. Hani bunların düzeltilmesi lazım. Onun dışında oyuncu kontrolleri derken işte bu geriye dönmeler, yana dönmeler çok yavaş olduğundan arkadaşlar yani oyunun gerçekten deneyimini çok kötü etkiliyor. Onun dışında arkadaşlar oyuncu kontrolleri dedik. Bunun kesinlikle düzeltilmesi lazım. Hani yine bir nevi düzeltilirse daha daha iyi olur arkadaşlar. İkinci olarak momentum olayı. Hani bu momentum olayını <clears throat> niye tutturamıyorlar anlamıyorum. Hani çok hafif bir momentum vereceksin. Hani verdiğinde böyle bir sanki böyle karşı takımı kazandırmaya oynamayacaksın. Yani çok hafif. Şimdi momentum olmazsa bu sefer oyuncu açığı çok fazla olur. Yani ne demeye çalışıyorum ben burada? Hani para yatıranla yatırmayan o zaman çok bariz fark olur arkadaşlar. Hani biraz ya böyle ucundan hani aşırı bir derecede mesela sizin adamlarınız topa dokunamıyor, mokunamıyor. Siz hiçbir şey yapamıyorsunuz. Sadece rakibin kadrosu güçsüz diye. Mesela böyle şeyler olmamalı arkadaşlar. Kesinlikle buna karşıyım.
Öncelikle bu momentum sorununu çözmeliler. Algoritma sorununu çözmeliler arkadaşlar. Gerçekten çok kötü yani. Şimdi bu ikinci bariz sorundu. Bana göre üçüncü bariz sorun da giden paslar. Hani bu oyundaki paslar böyle saçma sapan yerlere gidiyor yani. Şimdi nasıl diyeyim yani, siz sağ çapraz atıyorsunuz, saçma sapan yerlere atıyor. İşte onun dışında tabii bu momentumla da alakalı. Momentumu öyle bir yiyorsunuz ki oyuncularınız adama, rakibe pas atıyor direkt. Hani bu çok bariz bir hata ve insanı gerçekten sinir eden hatalardan bir tanesi paslar, oyuncu kontrolleri. Onun dışında arkadaşlar bence grafikler çok da önemli değil. Şimdi buna katılmayanlar olabilir. Ama ben arkadaşlar oynanışı daha ön planda tutuyorum grafiklerden. Tabii ki belli bir grafik kalitesinde olsun ama bence şu anki eFootball 2022'nin oynanışı güzel olsa hani benim için grafiği o kadar da önemli olmazdı. Onu demeye çalışıyorum. Hani <clears throat> oyunun bence oynanışı grafikten daha ön planda benim için. <clears throat> Kusura bakmayın. Benim için bu şekilde arkadaşlar. Yani eFootball 22'de hani niye böyle bir karar aldılar? Hani niye böyle bir oyun yaptılar? Onun da hikayesini dinlemiştim arkadaşlar ama bence yaptıkları tamamen bir hataydı. Yani o şirkette çalışan kimse gerçekten bu hatayı nasıl söylemeyebilir veya hani bu oyunu biz çıkartacağız ama hani lan bu oyun bizim çıkarttığımız PES 2018'den daha kötü diyen kimse olmadı mı yani? Nasıl bu kadar geriye gidebildiniz ya? Abi 13 bile eFootball 22'den daha güzel bence ya. Arkadaş yani bu kadar da geri nasıl gidebildiniz? Ya ben bunu anlamadım yani. Kimse şirketten demedi mi işte biz bu oyunu çıkartırsak bu kadar tepki toplarız. İşte bu kadar şey yaparız. Tabii arkadaşlar oyunu geciktirdiler bir de. Hani şimdi şu anda hani biraz toparlandı. Hani daha kötüydü bu. Şimdi benim çok önceden eFootball 0.9.1 gibi bir videom vardı güncellemesinde. Mesela oradaki daha kötüydü. Yani şu anki onun daha iyisi ama şu anki de çok kötü. Hani FIFA Online 4 ile kıyaslama yaptığımda hani ikisi de ücretsiz oyun mesela, hani ikisi de oynanabilir. Ama FIFA Online 4 daha önde benim için. Niye? Hani grafiklere atlıyorum ki bence sahası falan FIFA Online 4'ün daha güzel bakacak olursak. Onun dışında arkadaşlar nasıl diyebilirim size? Oyuncu kontrolleri gerçekten FIFA Online 4'ün şeye göre, eFootball 2022'ye göre kat kat daha iyi olduğunu düşünüyorum. Hani yine FIFA Online 4'te de momentum sıkıntısı var. O da oyuncuyu bezdiriyor. Yani orada da biraz dozu kaçırılmış gibi.
Hani o oyunla da ilgilenen yok gibi yani. Bu arada arkadaşlar bu eFootball 2022'de o kadar dediler işte yeni güncelleme getireceğiz. O kadar şey yapacağız. Ya oyun aynısı abi. Hani hiçbir şey değişmemiş. Sen bu 6 GB'ı neye getirdin? Anlamadım arkadaşlar. Bu 6 GB neye geldi? Ne düzeltildi oyunda? Pas hataları hala oluyor. Momentum öküz gibi var. Oyuncu kontrolleri yine çok az düzeltilmiş yani. Arkadaşlar bunların yaptığı güncelleme de bakın hani siz eFootball 22'den geldiğinde böyle işte yapılacaklar, işte bunlar bunlar düzeltilecek, işte bunlar bunlar yapılacak. Ya arkadaşlar siz bunları hemen diye algılamayacaksınız. Ya bu firma böyle bir firma. Yani bu eFootball 22'yi artık geçin yani. Bu oyundan ümidinizi kesin. Belki 2023'e daha daha iyi çıkartırlar bu oyunu. Hani niye böyle yapıyor bu firma anlamış da değilim yani. Bunun beğenilmeyeceğini bilmiyor muydu? Gerçekten garip yani. Bunun beğenileceğini falan düşünmüşseler çok garip gerçekten. Hani FIFA 22 ile zaten kıyaslamam bile. Hani o kadar şey. FIFA 22 ile bu oyun kıyaslanmaz. Her konuda dahi FIFA 22. Her konuda. O tabii FIFA 22'de ücretli bir oyun bakacak olursak. Ama hani o yüzden kıyaslanmaz dedim. Hani zaten bu oyun paralı olsa bu oyunu hayatta oynanmazdı. Bak şu anda oynanıyor ama ücretsiz olduğu için de oynanıyor biraz daha. Hani bu oyuna gidip de bu oyunu mesela 40 liradan falan satsalardı var ya hayatta ya. Bu oyunu kim alacak oğlum 40 liraya? Hani alacak olursa da yayıncı işte videosunu falan çeker. Ya da denemek için alır. Ben bunu denemek için alsaydım abi 2 saat oynar iade ederdim ya. Çok kötü oyun. Yani ama bedava olduğu için bence bu kadar da oynayanı var bedava çünkü. Ya onun dışında da kusura bakmayın arkadaşlar telefon mesajı. Onun dışında başka ne sorunları var tam aklıma gelmiyor. Ama oyunda hala 1080 piksel yok arkadaşlar. Ha, bu da büyük bir eksi bence. Oyunda hala nasıl 1080 piksel olmayabilir? Hala oyun akıcı değil. Oyun akmıyor ya. Sanki oyun akmıyor. Böyle o nasıl diyeyim işte pasları atarsın, top çevirmelerini yaparsın, işte kontratağını yaparsın. Ya bu oyun biraz duraksıyor. Böyle karman çorman bir kaos varmış gibi oyun içi. Saçma sapan hareketler, kaleciniz yerden kalkamıyor falan. Hani böyle boş boş şeyler bu oyunda oldukça arkadaşlar bu oyunu bir ileriki seviyeye biraz zor gelir yani oynayıcı olarak da. Tabii mobilde de bence aynı durum söz konusu. PES 21'den çok da büyük bir değişiklik gelmemiş. Moment şeyde de aynısı, mobilde de aynısı.
Hani ben ne diyeyim bu firmaya? Gerçekten iş bilmez bir firma ya. Hani elinde gerçekten güzel bir imkan vardı. Bu imkanı 2 sene şimdi çalışmak diyeceğim. Lan bu nasıl çalışmak? Yani 2 senelik imkanı siz nasıl bu kadar çöp ettiniz? Yani anlayamıyorum arkadaşlar. Gerçekten anlayamıyorum. Şu anda oyuncuların yapması gerekenler en bariz hataları. Hani oyunda işte bunlar gerçekten aşırı sıkıntı yaratıyor. İşte oyunu bakıp testerlar oyuna bakıp bunu demesi lazım ki işte şunlar şunlar oyunda bariz bir hata. Bunları ilk başta düzeltmeleri lazım. Sonra işte grafiktir, odur budur. Bunları bence düzeltmeleri lazım. Onun dışında hani iyi yönleri var mı? Var yine. Ne var mesela? Gitmişler mesela bu menajerleri falan güncellemişler. Bu değişiklikler benim de hoşuma gitti. İşte oyuncu geliştirmeler yine benim de hoşuma gitti. Market eklemişler. Market zaten gelmesi gerekti bence. Onu da yine bir artı sayalım. Çünkü 21'de yoktu. Bu menajer olayları falan hoşuma gitti benim. Gerçekten bunlar güzel olmuş. Beğendim. Bakalım yani 2020 eFootball 2023 bence daha güzel gelebilir. Çünkü hani bunlara şu anda yani 2022'de böyle bir şeyler denemeye kalkıştılar saçma sapan. Gereksiz bomboş bir şey oldu yani. Ben de anlayamadım çok. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Eğer fikirlerime katılmıyorsanız arkadaşlar bu videoda bahsettiğim falan yorumlara yazabilirsiniz. Yani okuyorum arkadaşlar yorumlarınızı dediğim gibi. Onun dışında videoyu beğenmeyi, işte kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Yani arkadaşlar gerçekten kanalın bunlara ihtiyacı var. Olmazsa olmaz şeylerden bir tanesi yani şu ikisi. Gerçekten destek olanlara da çok çok teşekkür ediyorum. Bakalım yani şu sınav günü bir geçsin de üniversite sınavı YKS mi deniyor ne deniyor? Ben de gireceğim arkadaşlar. Şu anda videoların biraz da az izlenmesinin sebebini ona bağlıyorum. Çünkü ben mesela kitleye baktığımda 18 şey arası yaş kitlem çok var. Kitlem demeyeyim de o yaşta izleyen insanlar daha fazla yani. Hani onlar da tabii üniversite sınavına hazırlandığı için benim de izlenmeler biraz düştü. Olabilir, sıkıntı yok abi. Yani morali bozmayalım. Yani sonuçta düşebilir, çok çıkabilir. Yine de arkadaşlar destekleyenlere gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.